Herkese merhaba arkadaşlar, ben Balkan.
Merhabalar.
Furkan. Bugün bizim apartmanın gizem videosunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, -1'de mescidimiz var bizim. Mescidin içinde bir tane bir adam var. Yani adam sürekli sesler, çığlık sesleri falan geliyor bütün gün. Biz de bundan rahatsızlık duyuyoruz. Adam içeride olduğu için de hani giremiyoruz içeri, korku içerisinde yaşıyoruz. 4 gündür falan yaklaşık korku içerisinde yaşıyoruz. Şimdi size de sizin de şahit olmanız için.
Arkadaşlar bu arada kameraman Ege.
Evet, kameraman Ege.
Ben de buradayım. Ege ne yapmak zorundayız?
Arkadaşlar.
Dur. Sizin de şahit olmanız için size gösteriyoruz şu anda.
Bir dakika, sus sus sus.
Sessiz olun.
Sessiz sus. Bak bir şey kaçacak. Yavaş yavaş.
Bir dakika, ne yapıyor size acaba ya?
Hadi hadi. Lan o kim lan? Allah. Ah siktir. Arkadaşlar. Arkadaşlar o kimdi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Furkan nah çekiyor. Arkadaşlar o kimdi?
Nefes alamıyorum. Oh,
Nerede lan o? Kaç, kaçıyor.
Yürü yürü. Furkan gel arkadaş.
Furkan'ım. Geliyor geliyor.
Aşağı aşağı. Aşağı aşağı.
Aç aç. Kilitle. Deliye bak.
Arkadaşlar çok sıkıntı oldu.
Evet arkadaşlar. Az önce bir de düştüm ben kaçarken o adamdan. Yani ayağım da fena oldu. Bir de çok yorulduk. Korku içerisindeyiz şu an bayağı yani.
Aynen. Baya. Lan dur lan dur lan. Şşş, yakalayın yakalayın yakalayın. Arkadaşlar bunun akli dengesi yokmuş. Araştırdım ben. Şşş, dur lan. Saldırı. Bir şey yapmıyor arkadaşlar. Sadece saldırıyor. Dur lan yerinde. Arkadaşlar yakalayıp geliyoruz.
Arkadaşlar yakaladık.
Getir Volkan. Ha, akli dengesi.
İşte bu.
Elini niye tutuyorsun lan?
Ha?
Dur sana sorular soracağız. İlk adın ne bakayım?
Cin gibi göz var baksana.
Baksana. Konuş lan.
Siz de lan kız.
Konuş lan.
Biz Palyaço ne lan?
Palyaço.
Döv lan şunu.
Lan.
Lan kaçıyor. Arkadaşlar akli dengesi kayıp olan arkadaşımızı yine yakaladık.
Lan.
Şş, geri tut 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 tut.
Deli.
Tut.
Deli Hasan.
Aç.
Hasan sen ne yapıyorsun burada?
Aç şunun maskesini. Aç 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 aç.
Ben oğluma bunu atacağım.
Korona varken arkadaş sen deli misin?
Valla maske hastası.
Sesine bak.
Acaba.
Narkozcu oğlum mu?
Lan.
Aa, deliye bak. Oğlum manyak.
Haş.
Arkadaşlar bunu dövmemizi istiyorsanız. Oğlum bak. Oğlum bak git. Bak git.
Lan dingil.
At şunu, at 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 at.
Sen at konuşacaksın. Bir yerden telefon, bir yerden taş atamıyor musun sen? Oha.
Oha.
Dur şöyle geçeyim. Lan vallahi taşıyayım şimdi seni ha. Manyak.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz adam hala.
Bak yaklaşma, taşlarım ben seni.
Bak bu sonraki videoda arkadaşlar bunu şey yapacağız.
Lan. Acaba sen nereye gidiyorsun?
Ya nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Bak.
Sonraki videoda bunu şey yapacağız arkadaşlar. Bunu şimdi buraya oturtturalım. Yarın yine bulacağız seni. Orada kalıyorsun. Yarın yine bulacağız seni. Arkadaşlar bir sonraki videoda bunu konuşturacağız.
Böyle.
Bu videoya kaç like gelmesini bekliyorsun?
200, 300, 500 ne yapıyorsun?
Kaçıyor.
Tamam kapat kapat. Bir sonraki video.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Yakalayın lan şunu.